Büyük sır ortaya çıkıyor, bu bölümden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hayda, bazı anlar vardır, tek bir cümleyle bütün hayatın yönü değişir. Güller ve Günahlar'ın on beşinci bölümünde tam olarak böyle bir kırılma yaşanıyor. Kader, yıllardır karanlıkta bırakılan bir gerçeğin kapısını aralıyor ve o kapı açıldığında geri dönüş kalmıyor. Öğrendiği sır, sadece onun geçmişini değil, bugünü ve geleceği de kökten sarsacak güçte. Bu bölüm, sessizce biriken soruların artık patladığı, saklanan her şeyin bir bir gün yüzüne çıktığı anlara sahne oluyor. Kader'in babasıyla ilgili gerçek, dizinin merkezine adeta bir bomba gibi düşüyor. Yıllardır eksik kalan parçalar, ilk kez bu kadar net bir şekilde yerine oturuyor. Kader'in bugüne kadar yaşadığı yalnızlık, öfke ve kararsızlıkların aslında nereden beslendiği bu bölümde çok daha açık hissediliyor. Bu gerçek, onun kim olduğunu yeniden tanımlamasına neden oluyor ve Kader artık sadece geçmişini öğrenmiyor, aynı zamanda kendisiyle de yüzleşiyor. Şok gerçek, kan bağı, sandığından çok daha derin. Ortaya çıkan sır, bir aile meselesi olmaktan çok daha fazlası. Bu gerçek, dizideki güç dengelerini altüst edecek türden. Kader'in babasının kimliği, bazı ailelerin yıllardır sakladığı kirli ilişkileri de gün yüzüne çıkarıyor. Bu noktadan sonra kim dost, kim düşman sorusu çok daha karmaşık hale geliyor. Herkesin yüzündeki maske biraz daha düşüyor. Serhat cephesinde ise işler iyice karışıyor. Kader ile Serhat arasındaki bağ, bu sırla birlikte büyük bir sınavdan geçiyor. Serhat'ın ailesiyle ortaya çıkan bağlantılar, ilişkilerdeki güven duygusunu sarsıyor. Kader, kalbiyle aklı arasında sıkışırken Serhat'ın bu gerçeğe nasıl tepki vereceği belirleyici oluyor. Bu bölüm, iki karakterin kaderini ya birbirine daha da yaklaştıracak ya da geri dönülmez şekilde ayıracak bir eşik niteliği taşıyor. Bu sır sadece öğrenilmiyor, bedel de istiyor. Kader'in öğrendiği gerçek, onu tehlikeli bir yolun eşiğine getiriyor. Yasa dışı bağlantılar, karanlık anlaşmalar ve gizli hesaplaşmalar artık onun hayatının bir parçası haline geliyor. Bu noktada Kader'in vereceği her karar, sadece kendisini değil etrafındaki herkesi etkileyecek sonuçlar doğuruyor. Masumiyetle başlayan bir hikaye, yavaş yavaş karanlık